Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte korkutucu mu desem, eğlenceli mi desem bilmiyorum. Abi yukarıdan ses geliyor, ben anlamıyorum da neyse. Korkutucu mu desem, eğlenceli mi desem bir video çekiyoruz arkadaşlar. Bugün BROOKHAVEN gizemlerine bakacağız arkadaşlar. TikTok'tan bakacağız ee, nasıl bir gizem varmış ona bakacağız. Sonrasından işte bakacağız bunlar gerçek mi? Ben gerçek olduğunu düşünüyorum. üç tane videomuz var. Ve bunu tabii ki de çok ilerleştireceğiz bu videomuzu arkadaşlar. Çünkü bayağı bir değişik videolar var. Cidden çok değişik. Mesela bir tane spoiler vereyim. Bir tane şeyden her yerde var yani. Çoğu yerde var mesela. Deneme yapacağız. Var mı yok mu bilmiyorum. Evet, başlayalım o zaman arkadaşlar. Şimdi ilk videomuza gelelim. Evet, BROOKHAVEN gizemleri. Evet, part bir. Arkadaki müzik korkutucu. Şimdi ne yapıyor? Hastanenin o tarafındaki yere geliyor. Biz de hemen bir gidelim, araç alalım kendimize. Dur bakayım. Şuradan bir şundan alalım. Arkadaşlar şimdi hastaneye gideceğiz. Bakın ya, bu çok korkutucu bir video olabilir. Bu, bu, bunu o yüzden ee, küçük çocuklar izlemesin. beş yaşından altı... Ya benim yaşımdakiler izlese daha da iyi olacak. Hani e, benden bir yaş küçükler izlese de bir şey olmaz zaten. Abi çok değişik bir video olacak. İlk defa böyle bir video yapacağım. Arkadaşlar şimdi bizim buradan bir buraya çıkmamız lazım ama şimdi şuraya çıkacağız. Oraya çıkmak kolay olur. Bir dakika bakayım. Evet tamam, bir dakika lan. Heh, geldik bu yere. Herkes biliyor. Ben bu yeri ilk defa duydum bu arada. Videoyu ilk gördüğümde duydum. Ya bak kardeş. Kardeş çık artık. Hadi ya. Ya buraya niye çıkamıyoruz? Aa, arkadaşlar acaba buraya uçaktan düşüp de mi girsek bilmiyorum da. Uçak neredeydi? O çok uzaktı şu an. Bakacağız. Şuradan envanterimize bir gelelim. Bir dakika bakayım. Bir tane alet vardı. O aletle bir çıkabiliriz. Ha, şu alet. Heh, tamamdır. Çıktık arkadaşlar. Tamamdır. Arkadaşlar şimdi geliyorum. Evet, bu yere geldik. Evet, oradan o odaya geçiyoruz. Çok değişik bir video yapıyorum ya. Evde de yalnızım. Evde de cidden yalnızım. Evet, neyi alıyor? Bunu mu alıyordu?
Ona tıklıyoruz. Değişik bir şey bu da. Tıkladık, evet. Ne oluyor? Kütüphane ne alaka? Kitabı al ve gizemi gör diyor. Hangi kitabı? Hangi kitap işte? Şimdi gidiyoruz bakalım kitabı almaya. Arkadaşlar çünkü özür dilerim ama ben hani çekecek video bulamıyorum ama yine de çok da bir korkutucu video olmayacak. Yani gidip de şey çekmiyoruz arkadaşlar. Ee, dünyanın en korkunç videosunu çekmiyoruz da ben nereye gidiyorum ya? Şuraya gideceğiz. Dünyanın en korkunç videosunu çekmiyoruz yani arkadaşlar. Bunu da başta söyleyeyim. Şuradan bir kitabı bir alalım bakalım. Hah, aldık. Nereden geldi o ses? Cidden bir ses geldi. Arkadaşlar bakalım ne yapıyordu? Like'ımızı atalım. Videomuzda şu an. Evet, nereye, nereye gidiyor? Kendine bir otel çıkartıyor. Ve ciddi mi? Ciddi mi bu? Bu yalan olabilir. Gerçek olabilir arkadaşlar. Bir Türk yapıyor çünkü bunu. Arkadaşlar şunu da bir elimizde bir taşıyalım. Az önce bu arada bir ses çıktı. Ben şu çizgilerin üzerinden atlamanın artık bir hastası oldum diyebilirim ya. Evet arkadaşlar geliyoruz bakalım. Geliyoruz. What? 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 Evin içi niye böyle peki arkadaşlar? Yani bunu bunu düşünemiyorum şu an. Evin içi nasıl böyle olabiliyor? Aa! Bu doğruymuş arkadaşlar. Bu doğru olarak çıktık. Arkadaşlar şimdi diğer videomuza geçiyoruz. Diğer videomuz. Burada bir tanesi var.
Índio, índio come xota, índio come.
Bakalım. Bakalım arkadaşlar bu gerçek mi? Şimdi ilk önce buradaki evimizi bir silmemiz gerekiyor. Arkadaşlar bu arada şu gizem ciddi ciddi yani. Acayip değişik bir gizemdi yani. Cidden alıyorsun da sonrasından bir anda ne oluyor?
Acaba tekrardan öyle bir şey olur mu? Tekrardan öyle bir şey olursa cidden. Acaba gözlük mü taksam? Gözlük takarsam ama Samet Karataş bana videomu çaldın diyebilir. Ben nereye gidiyorum? Doğru yere mi gidiyorum? Yanlış yere gidiyorum. Ya ben bu Brookhaven'ı unuttum arkadaşlar ya resmen. Neden? Çünkü e, kaç zamandır Metro Life ve Livetopia oynuyorum. Bir de şimdi yeni bir tane R P oyunu çıkarmışlar. O oyunu oynayıp oynayıp duruyorum. Bir bırakamıyorum yani. Geliyoruz. Bu gizemi biliyorum. Bi- ya bilmiyorum ama ben ilk önceden bir videoları izledim arkadaşlar. Evet, geldik. Buraya geliyoruz. Buraya mı geliyorduk? Yok. Buraya. Şuna tıklıyoruz. Şuraya geliyoruz. Evet, şimdi buranın yanına geliyordu. Yatak çıkarıyordu. Yatak nerede? Bir dakika ya. Şimdi. Yatak nerede lan? Yatak yok. Harbi yatak yok. Bir dakika, bir üstlere bir bakalım. Yatak nerede lan? Hah, şurada, şurada gördüm. Gördüm. Arkadaşlar bakıyoruz. Yani bakın senin, sizin için ne gerçek mi lan o? Ah, nerede o? Bir dakika, tekrardan bakalım. Bir dakika, videoyu bir başa sarabilir miyim?
Índio, índio come.
Bir dakika, ben oraya dikkatli bakmadım. Yok arkadaşlar, bu gizem gerçek değilmiş. Yani zaten gerçek olduğunu da pek düşünmüyorum ama What? What? Bir şey öğrendim, burası yer altının nasıl bir yerindeyse artık. Ben acaba yanlış bir şey mi yaptım? Ben yanlış bir şey yapmadım. Üçüncü videoya geçelim ve son videomuz olsun. Ya da başka da bir video bulabilirim. Evet. Benzinliğin o tarafta bir yer bu arada. Burayı da ilk defa gördüm. Bir gidelim arkadaşlar bakalım. Bir gidelim. Görelim. Bu yatağı geri nasıl alabiliyoruz? Heh, aldık. Tamamdır. Gidelim bakalım arkadaşlar. Şimdi. Hani değişik değişik şeyler deniyorum ama artık yapacağız yani. Bir video için yaparım arkadaşlar. Ve artık yüz bin aboneye cidden meydan okuyorum arkadaşlar. yüz bin abone olacağız. Yani direkt buradan yüz bin abone olmam için herhalde be.
sekiz yüz abone değil. sekiz bin abone de değil. Kaç abone olmamız gerekiyor? Bir kaç abone gerekiyor bilmiyorum. Şimdi benzinliğin o tarafa gideceğiz arkadaşlar. Artık yine şundan. Ve arkadaşlar abone olun. Lütfen abone olun ya. Artık bir abone olun. Hani çünkü ben bu bilgisayarla video çekemiyorum ya. Artık onu da söyleyeyim. Ha, bu bilgisayarla artık bir video çekemiyoruz hani. Anladınız mı? Bu video, bu bilgisayarla video çekemiyorum. Çünkü bu, bu bilgisayarda benim kardeşim herkes bilir. Belki de beni takip edenlerin belki de yarısını ne ben benim kardeşimin bilmesi gerekiyor. Ona vereceğim ben bu bilgisayarda artık. Bir dakika. Aha açıldı. Evet. Burayı gösteriyordu arkadaşlar. Şöyle şurasıyla. Gelelim bakalım. Ne yazıyor? dört yüz yetmiş bir dört yüz doksan dokuz dört yüz yetmiş bir bin dört yüz yetmiş bir bin dört yüz doksan dokuz yazdık. Evet. Bir dakika şundan bir çıkalım. Bu yalan olamaz arkadaşlar. Yani bunun pek yalan olduğunu düşünmüyorum. Evet kardeş. Ne yapıyor? Bomba alıyor, evet. Bombayı alıp oraya koyuyor. Sonrasından patlatıyor. Allah Allah. Değişik bir şeyler oluyor. Değişik. Bir dakika. Videomda ben sonrasını izleyeceğim arkadaşlar. Bakalım ne oluyor. Aa. What? Yalan mı lan bu? Yalan mı bu? Bu yalan olamaz. Bu yalan olamaz arkadaşlar. What? Yalanmış. Aa, yalanmış. Yalanmış lan bu. Aa, yalanmış, yalanmış. Ama sonrasında yani. Arkadaşlar bu da yalanmış yani. Herhalde montaj yapmışlar. Çok mu az yaptık videoyu? Video on bir dakika olmuş arkadaşlar. Bilmiyorum ama yani bir bakacağım tekrardan. Ya bu bunun gerçek nasıl olmuyor arkadaşlar? Bir dakika patlatalım. Ben bir, yine bir patlatmayı düşünüyorum ama bu nasıl olabiliyor? Hadi kardeş eline artık bir bombayı al ha. Evet olmuyormuş arkadaşlar. Yani ciddi ciddi dolandırıldık ya da yalanladık. Yalanlandık. Ben acaba bir şey kontrol edip de mi oluyordu? Dur bakayım. Tamam ben buraları indirip de yapacağım.
Yok, alakası yok. Onda acaba ne demiştik? Evet, dört yüz yetmiş. Aa, şifre. Bir dakika bakayım buralara biz bir... Acaba neler neler dönüyor burada arkadaşlar. Ben onu çok merak ediyorum. Burada ben, ben bu gizemi unutmayacağım ama ya. Burası iyi bir... Lan buranın çıkışı nerede? Has. Çıkış, çıkış, çıkış. Heh, geldi. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar ya. Ya bu değişik bir gizemdi ama yani nasıl desem bilmiyorum. Yani bir değişik bir şey ama bence ben, ben burada bir hata yapmış olabilirim. Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, daha fazlası için aşağıdan bir... Burada bu arada neden bir tane gizem işe yaradı yani onu anlayamadım. Neden bir tane gizem işe yaradı? Neden yani? Neden? Neden? İnadına mı bulayım? Neden? Neden ya? Neden? Neden yani? Neyse. Daha fazlası için aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bye. Bye.